Millet selamlar, günaydınlar. Bugün yirmi iki Ağustos, eee, iki bin yirmi üç. Malumunuz dünya bir kaos içerisinde. Her açıdan kafayı yemiş durumdayız. Hem ekonomik açıdan hem de, e, aslında demografik açıdan, coğrafi açıdan kafayı yemiş durumdayız. E, dün biliyorsunuz bir açıklama geldi A B D'den. Vatandaşlarının Belarus'tan çekilmesiyle, çıkması, Belarus'u terk etmesiyle alakalı. Zaten Rusya ve Ukrayna tarafına yapılacak, e, ziyaretlerle ilgili bir sürü şey yapmışlardı. Bu doğal. Sonuçta bir savaş süreci var. Şimdi, e, böyle bir çağrı tabii ki her zaman piyasaları olumsuz etkileme potansiyeline sahip. Çünkü ne olacağı bilinmiyor. Ortada bir risk var. Bu hafta ekonomik takvimde çok böyle, e, hareketli bir hafta değil. Çok kritik bir veri açıklaması yok. Şimdi ne alaka diyeceksiniz buradan buraya bağladın. E, şimdi Cuma günü Fed Başkanı'nın, e, Powell'ın yani, e, Jackson Hole'da konuşması var. Jackson Hole biliyorsunuz, e, birçok ülkenin Merkez Bankası yetkililerinin, yetkililerinin bir araya geldiği ve işte konuşuldu, konuşmaların olduğu bir ekonomik, e, toplantı diyelim, ekonomi toplantısı diyelim. Şimdi burada Powell'ın ne söyleyeceği sadece bizi değil, bütün piyasaları etkileyecek. Zaten şu anda her şeyin böyle sabit bir noktada olmasının sebebi de bence bu. Tabii bu konuşma değil. Piyasanın birazcık böyle neyin ne olacağını anlama çabası diyelim biz buna. Şimdi Cuma günü bu konuşma var. Bunu bekliyoruz. Burada, e, yüksek bir volatiliteye hazır olmamız gerekebilir. Çünkü buradan gelecek kritik bir açıklama sert bir düşüş ya da, e, başlangıçta bir yükseliş etkisi ve sonradan düşüşün devamlılığı gibi bir sonuç doğurabilir. En güzeli bunun ne olacağını bilemediğimiz için en güzeli izlemek olacaktır. Dolayısıyla Cuma günü bunu, e, görmek lazım. Şimdi iki önemli nokta var. Burada bir tanesi dediğim gibi işte açıklama gelmesi, o işte Belarus'tan vatandaşlarının, A B D'nin vatandaşlarının Belarus'tan çıkmasını istemesi, yol gösterecek şekilde çıkmasını istemesi. Diğer tarafta, e, ekonomik gelişmelerle ilgili yapacak açıklamalar, bunlar hep birbirine bağlı şeyler bildiğiniz üzere. Dolayısıyla bizim burada yapacağımız yegane şey dikkatli olmak çabası. Zaten teknik tarafı konuşacağız. Şimdi bizim kripto özelinde iki tane konu var. Hani not aldığım. Bir tanesi, e, bir uygulama. FriendTech diye bir şey. Tabii ki ben de inceledim. Çünkü birden bütün Twitter'da patladı ve herkes bir şeyler paylaşmaya baş-, başladı. İşte botlar altına girdi, uçuştu falan. İşte insanlar para kazandığını söylediler bilmem ne. Tabii olabilir. Burası kripto. Yani bu çok saçma bir şeyden çok güzel para kazanabilirsiniz. Bu çok doğal.
E, bunu yadırgamıyorum ama bedava peynirin sadece fare kapanında olduğu gerçeğinden de uzaklaşamayız. Şimdi şöyle, ben hemen uygulamayı denedim tabii ki. Denedim derken e, yüklemedim. Ama aşamalarını bir kontrol ettim. Bir aşamada Twitter hesabınızı bağlamanızı istiyor. Şimdi benim için bu çok riskli bir şey. Niye? Çünkü e, sizden şöyle bir yetki istiyor. Senin yerine tweet atabilir, işte senin yerine post çıkabilir ya da yanıt verebilir vesaire gibi bir şey. Şimdi burada risk şu. Düşünün otuz bir otuz iki bin kişi var orada. E, uygulama scam çıktı ya da işte e, bir başka bir tarafından bir şekilde ele geçirildi ki oldu. E, en azından olduğu haberleri var. Uygulamada problem çıktı ve uygulama sizin adınıza tweet atma yetkisine sahip. Girdi adam bu bilgilerle sizin hesabınızdan bir tane dolandırıcı phishing, e, phishing şey attı, linki attı ve oradaki otuz iki bin kişiden eminim buna tıklayan bir sürü insan olacaktır. Böyle bir vebalin altına ben giremem. iki yüz, üç yüz, beş yüz neyse, bin neyse dolar kazanacağım diye böyle bir vebalin altına giremem. Dolayısıyla bunu çok riskli gördüğüm için ben bu sürece dahil olmadım. Dediğim gibi başka birilerinin tehlikeye girmesi benim tarafımda kabul edilebilir bir şey değil. Nitekim kısa bir süre sonra uygulamada bir açık oldu. Bütün herkesin, işte dahil olan herkesin Ethereum cüzdanlarıyla hadi cüzdanı görsün, kimin neyi var onu görürsün en fazla ya da nereye ne transaction yapmış onu görebilirsin. Bu önemli aslında. Ee, ne işler dönüyor, kimin eli kimin cebinde bunu görebilirsiniz. Diğer taraftan asıl önemli kısım Twitter verilerinin alınmış olması. Burada az önce söylediğim gibi bir durum söz konusu olabilir. Düşünsenize adam girecek, sizin hesabınızdan bir post paylaşacak, bir link paylaşacak ve binlerce kişi bu linke tıklayacak. Haydi buyur, çık bu işin içinden çıkabilirsin. O yüzden benim için çok riskliydi. Size de kesinlikle ve kesinlikle tavsiyem bu tarz uygulamalara eğer dahil olacaksanız ya sıfır bir cihaz ya da size ait olmayan, yani mevcutta ana hesabınız olmayan bir hesaptan bu işlemleri yapmanız iyi olacaktır. Bir diğer husus AVAX. Grafiğine de bakarız şimdi. AVAX'ın bir kilit açılımı süreci var. E, bu fiyatı baskılayabilir. Tabii ki e, ne olacağını bilmiyoruz ama zaten teknik olarak AVAX'ın bir düşüş grafiği vardı biliyorsunuz. Bir düşen trend içerisindeydi. Bunu tetikleyebilir ve bir miktar daha düşüşe sebebiyet verebilir. Aklınızda olsun. E, bu bizim için önemli bir şey olabilir. Özellikle AVAX yatırımcısı ya da AVAX trade eden arkadaşlarım varsa kilit açılımını takip edebilirler. Şimdi şöyle, isterseniz AVAX dedik, hemen onu bir göstereyim. Ondan sonra B T C'ye, sonra endekslere geçelim. Şöyle bakın, AVAX'ta bir yığılmamız vardı. Biraz daha geri alayım. Bakın ok burada duruyor. Ee, düşen bir trend vardı. Bu trendin Bir sonraki potansiyel noktası bu yığılmayla beraber şuralarda yığılmanın biraz altı. Niye? Yani trendi takip ettiğini düşünerek söylüyoruz bunu. İşte tekrar bir sekiz dolarlardan on dört dolarlar neden olmasındı diye konuşmuştuk. Bu yığılma önemli. Bu kilit açılımı bu yığılmayı tetikleyebilir ve sekiz dolarlara kadar bir iz düşümü gözlemleyebiliriz. AVAX'ta zaten B T C'nin mevcut durumu da buna çok elverişli. B T C demişken B T C grafiğimize geçelim. Neler oluyor konuşalım. Şimdi B T C'de zaten biliyorsunuz tekrar tekrar konuşmaya gerek yok bunu. Herkes biliyor. otuz bir bin yedi yüz dolar seviyelerinde biz uyarılarımıza başladık. Bundan işte yaklaşık iki ay önce falan ee, uyarılarımıza başladık. otuz bir bin beş yüz otuz bir bin yedi yüz dolar seviyelerinde konuşmaya başladık ve potansiyel yapımızı çizdik. En kritik noktanın Kazattum'un alt desteği olan yirmi sekiz bin altı yüz dolar seviyesi olduğunu defalarca konuştuk. yirmi sekiz bin altı yüzün altında mum kapanışları başladığında küçük zamanda ben uyarıların şiddetini arttırdım ve özellikle Telegram tarafında defalarca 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 yazdım. O arada insanlar tekrar işte kırk binler falan konuşuyorlardı. Yapacak bir şey yok. Ee, kimin ne dediği çok önemli değil ama siz yine de dikkat ediniz lütfen. Bununla beraber şu anda bulunduğumuz konumda, şu anda B T C yirmi altı bin dolar seviyelerinde bulunduğumuz konumda piyasa biraz az önce de söylediğim gibi netleşmeyi bekliyor. Hani Powell Cuma günü ne diyecek? Ya da işte, e, ekonomik gelişmeler önümüzdeki günlerde bize ne gösterecek? Düşünün ki işte, e, Belarus'la ilgili bir gelişme oldu. Bu piyasayı düşüş yönlü tetikler mi? Tetikler. Niye tetiklemesin? Sonuçta dünya genelinde olumsuz bir haber. Ama bizim grafiğimizde istediğimiz olay neydi? Bir üzerinden geçelim. Bu yirmi beş bin yirmi dört bin dolar arasındaki yığılma bölgesinin içerine, içerisinde fiyatın girmesi, bu bölge içerisinde ve bu bölge üzerinde şu anda bulunduğumuz yerde alım satım yapmak, bu bölge içerisinde fiyatın akümüle olması, belki yirmi üç binlere yirmi iki binlere doğru bir iz düşümü, bazılarının deyimiyle bir fitil, bir iz düşümü gerçekleşmesi ama nihayetinde bu yeşil trendle zaman içerisinde, bakın bu zaman çok önemli, zaman içerisinde fiyatın buralardan artık o bizim amonsul dediğimiz çok yükseklerde olan tepeye doğru hareketin devam etmesi. Bu hem ekonomik gelişmelerle hem de teknik tarafla zaten eşgüdümlü gitmek zorunda olan bir süreç biliyorsunuz. Bunlar birbirinden ayrı düşünülemez. Bizim için önemli olan seviyeler ve önemli olan noktalar B T C için bu, bu şekilde. Eğer olur da biz bu nokta içerisine girersek zaten AVAX'ın da o, e, söylediğimiz sekiz dolar yedi buçuk dolar seviyelerine gelmesi çok da e, imkansız bir şey değil. Endekslere hızlıca bakalım istiyorum. Dow Jones için bildiğiniz üzere Bir yükselen trend vardı. Bu yükselen trendin devam etmesi için iki tane yığılma çizmiştik biliyorsunuz. Bu yükselen trendin devam etmesi için fiyatın artık bu yığılmanın altında çok da fazla oyalanmaması ve mutlak surette otuz üç, otuz üç bin yedi yüz dolar, otuz üç bin yedi yüz seviyelerinin altına düşmemesi lazım. otuz üç bin yedi yüz seviyesi kritik, o trendin artık değiştiğini gösterir. Çünkü orada oluşacak bir pivot. Bu yükselen trendin değiştiğini ve düşen bir trende döndüğünü gösterir. Eğer oraların altında kalırsa, şu anda bulunduğumuz otuz dört bin seviyeleri de gayet potansiyel bir seviye. Burası güzel. Daha önceden gelen birkaç tane pivotun birleştiği bir nokta. Bu yığılmanın altında kalsa da fiyat, bu yığılmanın altına düşse de şu anda bulunduğu mevcut nokta hala aslında daha büyük zaman diliminde bu yığılmanın içerisinde. Dolayısıyla Dow Jones için bence takip edilmesi gereken nokta, kritik nokta zaten buralar. Ee, işte az önce söylediğimiz gibi bir alttaki otuz dört bin, işte otuz, e, tam otuz dört binlere göre otuz dört bin, otuz üç bin beş yüz seviyeleri de özellikle ve özellikle takip edilmeli. Ama eğer olur da otuz üç bin altında bir fiyatlanma olursa bu, e, teknik tarafta trendin yönünün değiştiğinin çok bariz bir emaresi olacaktır. Nasdaq için Nasdaq'ın zaten all time high, yani bugüne kadar gördüğü en yüksek seviyenin altında çok yakın bir seviyede fiyatlandığını biliyoruz ve zaten burada bir yığılma bölgesi çizmiştik hatırlarsanız on beş bin yedi yüz civarında. on beş bin yedi yüzden aldığı tepkiyle yaklaşık olarak Nasdaq, e, ne kadar düştü bakalım, şu anda on dört bin beş yüz. Yaklaşık olarak bir yüzde altı, yüzde yedilik falan bir geri çekilme yaşadı. Şu anda bulunduğu nokta yine kritik bir nokta ama Nasdaq'ın on üç bin altı yüz dolar seviyelerine kadar çekilmesi, e, çok da, e, şaşırtıcı olmayacak açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü bu potansiyel bir seviye. Dolayısıyla burada trendin büyük zaman diliminde neye doğru evrildiğini görmemiz gerekecek. Burada önemli noktalar bunlar. Şimdi bir sonraki nokta dediğim gibi nerede oluşacak bunu gözlemlemek lazım. Ama genel hatlarıyla şu anda çok potansiyel görünen yığılma on üç bin altı yüz kırk iki ve on üç bin yüz kırk yedi seviyeleri arasında oluşacak yığılma olurdu. S and P beş yüze bakalım. S and P beş yüzde geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz hafta içerisinde bunları sürekli inceliyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir formasyonel yapının oluşabileceğinden bahsetmiştik. E, nitekim dört bin üç yüz seviyelerinden gelecek bounce'un ve ondan sonra fiyatın tekrar dört bin dört yüze çıkması, e, bu durumu perçinleyecekti. dört bin üç yüzlerden bounce geldi. Şu anda dört bin dört yüzlere doğru hareket geliyor. dört bin dört yüzlerden tekrar düşüş devam eder ve ondan sonra dört bin üç yüz seviyesi geçildiği takdirde, e, S and P için hedefimiz dört bin civarı olacak.
Bize dönelim. Ee, BIST, BIST'te biliyorsunuz BIST yüz için endekste hedefimiz sekiz bin üç yüz civarıydı. sekiz bin üç yüz iyi bir rakam. Bizim toplamda e, BIST'le ilgili grafiği paylaştıktan sonra e, ki artış değerine bakalım. Şöyle yüzde yetmiş dokuz. Bu grafiği ilk konuşmaya başladığımızdan bu yana BIST yüzde yetmiş dokuz arttı ve tiklerimizi tek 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 attık. Nihai hedefimiz sekiz bin üç yüz civarıydı. Biliyorsunuz dün şöyle oldu. Size bir float hazırlıyordum. Biliyorsunuz logaritmik ve lineer farkını anlattığım bir bilgisayar paylaştım dün. Ee, aslında ona gelen etkileşim de beni biraz üzmüştü. Ee, bu, ben bunu hazırlarken bir kafede oturuyordum. Malumunuz İstanbul'dayız. Bir kafede oturdum. Bir taraftan söyleme sahip bir şeyler atıştırıyorum. Bir taraftan da size o flow'da hazırlıyordum. E, mekanın yetkilisi geldi. Borsayla mı ilgileniyorsunuz falan dedi. Yok dedim, ben öyle bakınıyorum sadece. Çok da konuşmak istemiyorum böyle şeyleri çünkü dışarıda açıkçası. Allah'ım esirgesin. Arka masamda borsa hisse konuşuluyor. Öbür yan masamda borsa hisse konuşuluyor. Öbür tarafta endeks diyor. O diyor Tüpraş, o diyor Türk Hava Yolları, o diyor Astor bilmem ne. Herkes bir şey konuşuyor. Eğer bakın bu kadar e, herkesin ağzına düştüyse bir şey, artık çok ama çok dikkatli olma zamanı gelmiştir. Bu finans piyasasının temel kurallarından bir tanesidir. Bir şey herkes tarafından konuşuluyorsa artık oradan uzaklaşma zamanı ya gelmiş ya da çok yakındır. Unutmayın bunu, sanırım son birkaç gündür ya da son bir iki haftadır defalarca defalarca tekrarladım. O yüzden lütfen BIST tarafı için ekstra ama ekstra dikkatli olun. D X Y'ye geçelim. D X Y bizim için önemli bir metrik. Yine geçtiğimiz haftalarda çok sıklıkla konuştuğumuz bir e, grafiğimiz var D X Y için. D X Y'de önemli bir trendin içerisindeydik biliyorsunuz. Bu trend aslında düşüş yönlü bir trend D X Y'de. Bu bizim işimize geliyor. Şu anda fiyatın yüz üç seviyelerinden, yüz dört seviyelerinden tepki alacağını geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Çünkü niye? Burada hem bir trend direncimiz hem de bir direnç seviyemiz vardı. Bu ikisinin kesişim noktası bizim için önemliydi. Bir sonraki tepe seviyemizin burada oluşması çok muhtemeldi. Düşen trendin devamlılığı için zaten bu bize lazımdı. Burada tepe seviyemiz oluşuyor. Zaten tepkimizi aldık. Eğer trend devam edecekse bu şekilde devam etmeli. Şöyle çizeyim daha düzgün olsun. Bu şekilde devam etmeli. Bu bizim için önemli. Tabii ki göreceğiz. Olabilecek ani bir e, durum bize kötü dönüş yapabilir. Ama bu D X Y grafiği bence çok muazzam ilerleyen bir grafik. B T C için tekrar söylüyorum, bir yığılmamız, bir sıkışmamız mevcut. Ee, AVAX'ın şeyden bahsettik. Kilit açılımından bahsettik. Bu arada size önce videoyu çektim. İlk videoda e, sesi açmayı unutmuşum yine. Sessiz çekmişim. Tekrar çekiyorum. E, bilginiz <laughs> olsun. Tekrar iki kere uğraşmış oldum. Birazcık da gecikti bu yüzden. Burada AVAX için konuştuk. Düşen bir trend mevcut. E, bu da kilit açılımlarıyla tetiklenme söz konusu olabilir. Sizden gelen bazı talepler var. Bunları da gün içerisinde e, eğer başarabilirsem, zaman ayırabilirsem Telegram tarafına mutlaka atacağım grafikleri. Genel olarak her zamanki gibi dikkatli olmamız gereken bir süreç içerisindeyiz. Her şey çok güzel olacak. Buna inanımız, inancımız sonsuz ama sabır edenler e, bu güzel sonuca ulaşacak biliyorsunuz. Lütfen kimsenin söylemlerini başta ben dahil olmak üzere dikkate almayınız. Sadece bir e, dost söylemi olarak benimkileri kabul ediniz. Genelde e, uyarılarda bulunmaya çalışıyorum. Bu arada bir mesaj almıştım. Onunla ilgili detayı da vereyim. Daha cevap veremedim kendisine çünkü videodan önce gördüm. D T C'den işte şu kadar kârdayım, sizce ne yapmalıyım? Böyle sorulara cevap vermem imkansız. Ben sadece size teknik grafiği paylaşabilirim. Almak, satmak, kar realize etmek ya da stop etmek sizin tercihinizde. Ama kar varsa almak her zaman iyidir e, diye onu da cevaplamış olayım. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Güzel bir gün olsun. Akşam güzel bir etkinlikten size birkaç fotoğraf paylaşırım. Sevgiler.